Herkese günaydın. Bugün günlerden Perşembe. Kalktık, hazırlandık. Irmak hala uyuyor. Bir bizim 10 dakikamız falan daha var. O süreçte atıştıralım dedik. İlker atıştırıyor ama ben yiyecek bir şey bulamadım. Yavaş yavaş gidelim artık. Kahvaltı yapamadım bu arada. Evde kahvaltılık gevrek yok. Dün aslında alışveriş merkezine gittik ama hiç aklıma gelmedi. Hemen alıp çıkalım diye düşündük aldıklarımızı. O yüzden aklımıza gelmedi. İlker'le Irmak buradalar. Ay çok güzel oldu baba. Herkese yeniden merhaba. Biz yeni eve geldik. Irmak'la birlikte. Saat 4. Saat tam 4. <laughs> Alışveriş yaptık. Kıyma falan aldım. Tavuk aldım. Bugün akşam yemeğinde şey yapmayı düşünüyorum. Dün akşam İlker hamburger yapalım dedi. Bayağıdır yapmıyorduk. Ben de o yüzden kıyma aldım. Dolaptan çıkartmamıştım çünkü aslında dolapta vardı ama şimdi o eriyene kadar akşam çok vakit geçer. O yüzden kıyma aldım. Bir de dolaba atmak için bir iki parça tavuk aldım. Böyle acil zamanlarda çıkartıp yapmak için. Dediğim gibi akşama hamburger yapacağız. Direkt işe girişmeyeceğim çünkü bugün çok yorucu bir gündü. O yüzden ilk kendime bir kahve yapıp şöyle Irmak'la birlikte hem oyun oynamak hem oturmak istiyorum. Yani biraz dinlenmek istiyorum açıkçası. Ondan sonra akşam üstüne doğru işleri yapmaya <laughs> başlayacağım, yani bir iki saat sonra. Babasının aldığı lokumlardan yiyoruz. Dün Kadınlar Günü için almış İlker.
Baba da bunu.
Hı hı.
Hadi yemek istemişsin.
Diyebilirsin.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
En iyisi. <laughs> Ya sustur şunu. En iyisi dedim bir an önce. En iyisi dedim bir an önce süpürmeye başla. Ah, tam öyle yapma, bir dakika, bir dakika. Tamam mı? Bir daha fırçalayalım. Bak şöyle yap. Şöyle. Heh, evet, aferin benim kızıma.
Otur şimdi. Otur bir daha yapalım. Gel, üst dişlerini temizleyemedik. Heh, aferin benim kızıma. Anne gibi bak bak. Evet. Evet, aferin. Aferin benim kızıma. <laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Bak ben de kişiydim.
Koy. Koy giyeyim anneciğim.
Bak ben de kişiydim.
Çok teşekkür ederim. Getir. Onu da giyeyim. Onu da koy yere. Teşekkür ederim.
Yapsak ne yemek yapsak?
Acaba ne yemek yapsak?
Ne yemek yapsak? Ne yemek yapsak?
Irmak mum üflemek istiyor. O yüzden ben de ona mum yaktım. Bir daha. İyi ki doğdun Irmak.
İki dört, dört, irmak.
İyi ki doğdun Irmak. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İki dört, iki dört, iki dört, dört.
İyi ki doğdun Irmak. 1, 2, 3, üfle. 1, birlikte. 2, 3.
Bakalım mı?
Bakalım.
Olmamış.
Aa, olmamış.
Biraz daha var.
Anne.
Ha canım.
Bu kadar ve eldiveni alayım.
Al eldivenini. Şimdiye kadar yaptığım en güzel hamburgerlerden birisi oldu. Bu tarifi daha önce hiç yapmadım. Böyle araştırdım bir ne var ne yok diye internette, öyle yaptım. Patatesi de aynı şekilde. İkisinin de tarifini sizler için aşağıya bırakacağım. Açıklama kısmına. Bence ikisini de denemelisiniz.
Baba.
Babaannesinin ayakları neden demiş? Babaanne senin gözlerin neden büyük mü?
Seni daha iyi görebilmek için demiş.
Demiş. Babaanne senin gözleri neden büyüktü?
Seni <laughs> iyi
Daha iyi görebilmek için demiş baba.
için demiş. <laughs> Ya babası.
Ay ne güzel.
Babaanne senin
Hıçkırıktan
ayakları neden büyüktü?
demiş.
Babaanne senin gözlerin neden büyük?
Bizden bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.